Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Magazin haberleri videosuyla karşınızdayım. Dizi aşkı gerçeğe mi dönüşüyor? Biliyorsunuz arkadaşlar, set aşkları son dönemde popüler oldu diyebiliriz. Peki TRT1 ekranlarında yayınlanan Gönül Dağı dizisinin başrol oyuncuları biliyorsunuz Berk Atan ile kadroda yer alan Sude Zülal Güler aşk yaşamaya başladıkları gelen duyumlar yönünde. İlişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ikili birlikte set çıkışında da sık sık birlikte zaman geçirdikleri gelen duyumlar yönünde. Peki kimler siz bu ikilinin bu şekilde birlikte olmasına sevindiler? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Umuyoruz ki arkadaşlar bu ilişkide evlilikle sonuçlanır. Evlensin, mutlu olsun isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. İkili hakkında yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki magazin videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.